Pis yırtıcılar, rahat bırakın onu. Yırtıcı yaratıklar, dokunmayın ona. Dokunmayın. Rahat bırakın onu. Dokunmayın ona. Rahat bırakın onu. Rahat bırakın. Dikkat et. Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona. Rahat bırakın dedim. Rahat bırakın onu. Rahat bırakın onu.
Baba!
Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona. Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona.
Efendim. Uyanın. Uyanın, uyanın efendim. Ne oldu Allah'ın peygamberi? Sanki rüya görüyordunuz. Sesiniz odama kadar geliyordu.
Evet. Korkunç bir rüyaydı. Bir kurt sürüsü bir çocuğu kovalıyordu. Çocuğun bir çukurun içine düşmesine neden oldular. Onu parçalamak niyetindeydiler.
Çocuk kimdi? Tanıyabildiniz mi?
Uzaktı. Çok uzun bir mesafe vardı. Yüzünü göremedim ama Yusuf boylarındaydı.
Şüphesiz Allah'ın peygamberi rüyanın yorumunu biliyor. Yoksa bu kadar tedirgin olmazdı.
Bir musibet, bir bela Yakup'un hanedanına pusu kurmuş bekliyor. Allah hiç kimseye kötülük dilemez. Ancak kulları şeytanla işbirliği yaparak birbirlerine pusu kuruyor.
Rüya insana huzur verir. Biraz istirahat edin efendim.
Allah'ım, sana sığınıyorum.
Çok tuhaf. Cad, Eşir, sizler dün geceki gürültüyü duymadınız mı?
Hayır. Dün gece uyuyorduk. Bir şey fark etmedik.
Dün gece babanızın çıkardığı sesler beni uyandırdı. Rüya görüyordu. Uyandırdığımda rüyasında bir kurt sürüsünün Yusuf boyunda birine saldırdığını ve onu bir çukura attıklarını anlattı. Yüzünü görmediğini söylüyordu ama Yusuf olduğundan da emindi. Yoksa uyandığında ne diye Yusuf'u sevip okşasın ki?
<laughs> O çocuk Yusuf'sa kurtların da kardeşleri olmalıyız. <laughs>
Babanızın sizi kurt gibi görmesi çok mu gülünç? Yakup rüyasında 10 tane kurdun Yusuf'a saldırarak onu bir çukura ittiğini anlattı. Sence bu ne anlama gelir söyler misin?
Bu kötü bir rüya sayılmaz.
Sana ne oldu Bilha? Yakup çocuklarımızı kurt gibi görüyor. Sen bu rüyaya iyi mi diyorsun ha?
Yusuf'u parçalayan kurt kötü bir kurt değildir. Bizzat çocuklar bir şeyler yapmalı. Bizzat çocuklar.
Mesele nedir?
Sanırım biliyorum.
Geceleri bile Yusuf'u düşünüyor. Rüyasında da Yusuf'u görüyor. Gittiği her yere yanında onu götürüyor. Uyuduğunda da yanında yatırıyor.
Nefesini boşuna tüketme. Babamızın daha tam olarak nasıl bir rüya gördüğünü bilmiyoruz. Hem sonra annesiz olan Yusuf'u yanında oraya buraya götürmesi çok doğal.
Babamızın rüyasında tam olarak ne gördüğünü biliyoruz. Rüyasında bizi kurt gibi görmüş. Yusuf'u parçalayan kurtlar olarak.
Selam baba.
Duyduğunuz laflar üzerinden ileri geri konuşmanız doğru bir davranış değil.
Annem rüyanızda bizi Yusuf'a saldıran kurtlar gibi gördüğünüzü söyledi.
Öyle değil. Ben rüyamda sadece birkaç kurdun bir çocuğa saldırdığını gördüm. Ne o kurtlar size benziyordu ne de o çocuk Yusuf'a. Ben o çocuğun yüzünü rüyamda hiç mi hiç görmedim.
10 kurt. Biz de tam 10 kişiyiz.
Ben rüyamda o kurtları saymadım. Siz 10 kurt olduğunu nereden anladınız?
Ben hepinizi seviyorum. Zahmetlerinizi her zaman takdir ettim. Bunun için size minnettarım. Ancak artık güçlü kuvvetli bir delikanlı olan Yehuda'yı bir çocuk gibi dizime oturtup sevemem. Bunu yapamam. Yapabilir miyim? Sizler de çocukken sizi sevip öpüyordum. Kucağıma otururdunuz. Yanımda uyurdunuz. Hem anne sevgisi hem baba sevgisi gördünüz. Yusuf ve kardeşi her ne kadar sevgi görürse görsün, yine de sizin gibi olamazlar. Doğrusu sizlerden kendinizi bir çocukla mukayese etmenizi beklemezdim. Cad, Eşir, annelerinize dün gece sizi nasıl sevip öptüğümü sorun. Size daha önce de söyledim. Sözleriniz ve düşünceleriniz kıskançlıktan kaynaklanıyor. Bu düşünceler şeytanidir. Laf getirip götürenlerin içinizdeki kıskançlık ateşini körüklemesine izin vermeyin.
Baba, biz Yusuf'la oyun oynamak istiyoruz. Neden izin vermiyorsunuz?
Ben bir mani görmüyorum. O sizin kardeşiniz. Onunla tabii ki oyun oynayabilirsiniz. Onun da sizinle oynamaktan keyif aldığından eminim.
O halde Yusuf'la oyun oynayabiliriz.
Ne duruyorsunuz? Koşun hadi. <laughs> Sürüyü otlatmaya götürmeyecek misiniz peki?
Bizi bağışla baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.